Şimdi
Kanka var ya Atay'la fena fight döndürdük ya. <chuckles>
Vonox 2 oldu. Neydi? Utku 200 aldı.
Utku.
Ama daha bitmedi.
Bitmedi, bitmeyecek.
Bir fight daha atacaksınız.
Para bitmiyor, para bitmiyor.
Olacak.
Bir fight daha atacaksınız hocam.
Kanka kaç Robux kaldı? 3 Robux mu vereceksin şimdi bunun kazanana?
3 Robux mu?
300.
Kanka bir şey diyeceğim. Kerim bize 15 Robux vereceğim mi aga?
Bir 3 el atacağız beyler. Ya da 3 el mi atalım? Bir el daha atalım. Ama dur map seçelim bu sefer.
Bence 3 el daha atak ya. 2 el daha atak bence.
Şey diyeceğim. Öldürme başında Robux var mı şu an?
Öldürme başına oldu şu an.
Evet 200 Robux var.
250 oldu şu an.
Ne oldu?
Oldu herhalde, oraya gideceğiz. Aynen.
Ne oluyor oğlum?
He bu.
Kanka bu ne? Sıkıntı. Ya kanka ben bu Kerim'den çok korkuyorum ya. Baksana adam.
Benden mi?
Kafama tavuk fırlattılar.
<laughs>
Haydi dostlar sofrası.
Kurtlar sofrası oğlum, ne dostlar.
Kurtlar sofrası. Şimdi bir de böyle fight atalım bakalım.
Oğlum bak Utku git git.
Alan zaten daralıyor ya. Burada da
Gel gel.
dash atmayın arkadaşlar. Dash attığınızı görmeyeyim. Krim Baba dash atma lütfen.
Yok mu? Oo nasıl vuruyorlar?
Burada fena vurma sekansı da.
Of. <chuckles>
Dost atışını açtım.
Ama mis. Ama siktir git amına.
Bir herkese 12'li verelim. 12'li ve gazozunuz var.
Bana yürüyecek yer yok ki. Bu ne?
İçene kadar ölürüz amına koyayım zaten.
Bir de yumruk açtım kanka.
Bandaj verseydim bari.
Yok, içeceksiniz abi.
Kanka yumruğu kimse kullanmaz.
Yumrukla adamı itebilirsin ama öyle düşün. Aha biri bıçaklıyor kanka. Kim kim?
Kerim gider misin dostum?
Biri gene ölmüş.
Aa,
Kim öldü?
öldüm.
Ölün.
Endless öldü.
Hero bize bir şey ver ya.
Ben nasıl öldüm lan? Ben öldüm amına koyayım.
Mami'ye kıymışlar.
Kerim havada öldü amına.
Ben havada öldüm. Bana vurmayın eşekler. Dur ben yenilmezliğim açık bir de benim ya.
Bize bandaj ver ya.
Ah be Gundi öldü be abi be. Ah be abi.
Yumruk mu savaşacağız? Niye yumruk verdin?
Öyle abi.
Yumruğunuz da var, bıçağınız var. İki tane var.
Hı.
Ben combo yapıyorum şu an onları.
Bir bandaj basıldı hocam. Bir bandajınız var.
Ben combo yapıyorum. Ben
Gundigen ölmüş. Ah be, kadar mahkumu kızım benim.
Gundi'yi ben öldürdüm ya. <chuckles>
Aa, bu ne kanka, orta daralıyor.
Daralacak zaten.
He.
Burada fight atacaktık da ilk başta. Bir normal atalım dedim.
Baver 5-5-5 ölüyor.
Usludur uslu Utku.
Bakalım bu sefer sonu kim olacak? Fightlaşın hocam.
Bandaj verilmemiş miydi?
Bandaj verildi.
Verilmedi kanka abi.
Yok bende bandaj.
Sen kendine vermişsin yine amına koyayım.
Verilmedi, bandaj bende de yok.
Kendime vermişim, pardon arkadaşlar. Olur öyle şeyler.
Çabuk bandaj ver.
Yok, bekleyeceksin.
Ya öleceğim kanka, bandaj ver ya.
Bandaj verildi şimdi. Bandaj verildi hocam.
Vurmayın lan.
Çok büyük fight dönüyor ya kanka, ortada var ya fight alanı ya. Savaş alanı. 3 kişi de bitirecek mi acaba? Aleykümselam Arda, hoş geldin. Fightlaşın, vur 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 vur. Fight'a bak, izleyemiyorum ki ben, şey yapamadım ya be. Kovalayamadım, herkes birbirine vuruyor kanka 7 kişinin de altının da. Kim öldü?
Büyük fight.
Ölen yok şu an ama herkesin canı az.
Kanka yeter.
Aha birine döşüyorlar. Ata ölüyor mu?
Yok ölmeyeceğim.
Krim fix dur.
Atanın...
Ben ölmeyeceğim.
Ya öldüm <laughs> kanka ya. İt Krim.
<laughs> Aha Ata'ya da vurdular.
Ya kanka.
Oğlum gene Utku kaldı ha. Utku baba gibi oynuyor ha. Diyecektim Utku öldü mü?
Kanka bu öldü.
Öldü. Utku da öldü.
Krim aldı.
Abi ilk ben öldüm. Kankim olabilir öyle şeyler. Sıkmayın canınızı. Burada etkinlik yapıyoruz zaten. Ölmeniz çok normal.
Kanka burada saçma oldu ya. Çok saçma oldu.
Evet burası çok şey kanka, daralması çok kötü.
Saçma oldu Kerim bura.
Kanka daralsın ki fight ortada dönsün yani.
Evet.
Aman koyayım dışarı çıkıyoruz ölüyoruz zaten direkt.
Ölme.
Harbi dışarıda ölüyoruz ya.
Vonox aldı lan. Ne oluyor lan?
Bam yok. Berk aldı.
Kanka ne oluyor?
Tahtayı parçalıyor evin
Animasyon.
Diğer oyuna gidiyor oğlum.
babası.
Oğlum benim el gitti.
Sky'a gidiyor.
Oğlum ben bug'da kaldım. <laughs>
Tamam şey kazandı. Vonox kazandı kanka.
Ben gene ortada kaldım kanka. Ben bug'da kaldım amına koyayım.